Köprüsü'nde bekliyor. Hemen Adnan'a dönelim. Adnan Sular merhaba. Kolay gelsin. Nasıl bir atmosfer var? Sabah saatlerinde de bağlantı gerçekleştirmiştik. Vatandaşlar ziyaret etmeye başlamışlardı. Peki şu anda nasıl bir atmosfer var? Ve elbette sembol noktalardan birindesin. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde ve hemen anıtın oradasın. O gece orada neler yaşanmıştı? Bunu da aktarmanı rica edeceğiz senden.
Evet, on altı Temmuz iki bin on altıda saat e, yirmi iki civarlarında hemen arka tarafımda bulunan eski ismiyle Boğaziçi Köprüsü'nde saat yirmi ikide tanklar belirmişti ve bu şekilde artık e, darbe girişiminin olduğu tüm Türkiye'ye yayılmıştı. Aslında en önemli simgelerden birisi bu. Çok e, stratejik bir alanda. Elbette ki darbe püskürtüldü, sadece bu alan değil. E, İstanbul'un birçok noktasında, özellikle Vatan Caddesi, Saraçhane, Hasdal, e, Isparta Kule, İstoç, nereye sayarsan sayın hemen az ileride Çengelköy, burada her alanda ayrı bir destan yazıldı. İşte bu e, hain darbe girişiminin bir destanla geri püskürtülmesiyle birlikte tabii ki anma törenleri gerçekleştiriliyor. Başta şehitlerimiz olmak üzere. E, bir kez daha ruhları şad olsun. Allah cennetine e, kabul eylesin ve bizleri de onların dualarına inşallah nail eylesin. Çünkü gerçekten herkesin yapabileceği bir şey değildi. Sadece Türk halkına has bir özellik midir artık bilemeyiz ama gerçekten o gün, o gece insanlar sokağa e, tamamen kefenlerini giyerek giymişlerdi. Tıpkı Cumhurbaşkanımızın ifade etmiş olduğu gibi. Tabii üzerinden tam dokuz yıl geçti ve bugün o en önemli simgelerden birisi, fitilin ateşlendiği noktalardan en başta geleni Boğaziçi, eski ismiyle Boğaziçi Köprüsü, şimdiki ismiyle on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ndeyiz. Ve tabii anma törenleri başladı. Şu anda kameraman arkadaşım Vural Özdemir size gösterecek. Ee, hemen arka tarafında görüyorsunuz alan iyice dolmaya başladı. Ee, ve polis güvenliği çerçevesinde girişler yapıldı. Ee, sağ tarafında da tabii minik konserler veriliyor. Elbette ki günün anlam ve önemine bir binaen zaman zaman Kur'an-ı Kerim tilaveti oluyor. Zaman zaman dualar ediliyor ve özellikle e, yan tarafta bulunan Hafıza Müzesi'nde de şehitlerimizin anısına onlardan geriye kalan e, eşyalar izle, e, burada yerinde izle, izleme şansı olabiliyor vatandaşlar açısından. Şu anda gördüğünüz gibi alan oldukça kalabalık ve saat öğlen sıcağına rağmen insanlar alanı terk etmediler ve yaklaşık bundan bir saat önce de e, maraton gerçekleştirildi ve yaklaşık beş yüz kişinin katıldığı bir maraton gerçekleştirildi ve burada birinci ve ikinci gelenlere madalyaları takdim edildi diyebiliriz. Ve bizim de şu anda Flash Haber ekibi olarak kameraman arkadaşım Vural Özdemir'le beraber nöbetimiz devam ediyor. İlerleyen bültenlerde yeniden bir arada olacağız ve son durumu tekrar size aktarmanın gayreti içerisinde olacağız diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.